Büyük bir maceraya gireceğiz. Renk değişimi yapacağız. Yaklaşık bir yıldır biz bu saçları iyileştirmek için uğraşıyoruz. Çok şükür bir yıl içinde diplerini şu kadar uzattık ve buradaki saçlarda hiçbir problem yaşamadan açma işlemi yapabileceğiz. Lakin saçların daha önceden açma işlemlerinden dolayı yıpranmış olması ve şuralarda elastikiyet olmasından dolayı yapacağımız ombre işlemlerinden saçlar ciddi oranda zarar görecekler. Yani bu saçlar yaklaşık olarak şuradan itibaren kopma potansiyeline sahip. Biz ne kadar dikkatli çalışırsak çalışalım, yapacağımız işlemler kimyasal işlemler olduğu için ve saçların daha önceden yıpranmış olmasından dolayı şuradaki saçların kopma riski her zaman var.
Onunla da bir çözüm bulursunuz siz.
Ama inşallah ileriki yıllarda onu da yapacağız. Şimdilik durumumuz bunlar. Saçlar şuradan itibaren hasar görecekler ama daha sonradan tabii ki neyse ki Sedat Biga var. Mikro kaynak takacak. Mikro kaynak. Evet, şimdi tabii ilk işlemi yaptık. Açtık saçları. Bakın şurada daha önce gösterdiğim gibi sağlıklı olan saç pırıl pırıl ve muhteşem bir şekilde açıldı. Burası bir yıldır uzatmaya çalıştığımız saç ve bu saçta hiçbir problem yok.
Hmm.
Bak sağlam. Çünkü daha önceden işlem görmemiş. Lakin burada daha önceden işlem yapılan yerlerde eski saçlarında orada elastikiyet ciddi oranda artıyor.
Eski saçlar.
Neden? Çünkü orası zaten hassas bölgeydi. Biz onlardan dolayı kaynak kullanıyorduk saçlarında.
Evet.
Aynen. Şimdi oradaki saçlara bakalım. Evet. Ve şuradan itibaren bak o sağlıklı yerin bittiği yerden itibaren saçlar elastikiyeti yükseliyor. Oralardan itibaren artık hasar, dalga geç sen geç, artıyor. Şuralara doğru gelince de en uçlarda da artık kopmalar başlıyor.
Kopuyor.
İşte sarışınlık gerçek anlamda bu demektir.
Bu demek.
Bu şekilde
İşinize gelirse diyorsun.
aynen öyle. Olayımız bu yani. Biz bunu niye önceden anlatıyoruz? Bunu bilin.
Tabii.
Yaptığımız işler sağlıklı mı? Hayır değil.
Değil.
Ama biz sarışın olmak istiyorsak bunun neticesini bilmemiz gerekiyor.
Katlanacak.
Evet. Şimdi biz biraz daha tabii buradaki saçı açacağız ki buradaki yansımalar biraz daha azalması gerekiyor. Tam istediğimiz renk bu değil. Onun için şuradaki saç şimdilik kopma derecesi şuralarda ama biz az önce anlattığım işlemi de yapınca o şuralara kadar gelecek. Tabii kaynak takacağımız için bunların hiçbirini görmeyeceksin yani.
Bileceğiz.
Aynen. Haydi devam edelim.
Evet, şimdi renklendirmeyi bitirdik. Zemin rengimiz artık hazır. Uçlara ombreler yaptık. Şuralarda hasarlar tabii daha fazla olduğu için şimdi uçlarını birazcık keseceğim ki saçlarda daha dolgun bir görüntü oluşturalım. Hem de o uçlardaki hasarlı olan bölgelerden biraz daha temizlik yapmış olalım. Onu yaptıktan sonra zaten artık bizi çok fazla rahatsız etmeyecek.
Evet Sedat Beyciğim. Yine harikalar yarattınız.
Evet.
sekiz ay boyunca yalvardım.
Hanımefendiciğim.
Beni sarışın yap, beni sarışın yap. sekiz ay sonra ikna ettim.
Nihayet.
Sarışın olduk.
Nasıl hissettiriyor?
Teşekkür ederim. Ee, yani çok uzaylı gibi. <laughs> Yok, gayet güzel hissettiriyor.
Evet.
Hiç bu sonucu beklemiyordum.
Hayal ettiğin gibi oldu mu?
Hayal ettiğim gibi oldu.
Şimdi izleyenlere ne tavsiye ederiz?
İzleyenlere sarışın olmayı tavsiye ederiz. <laughs> Sedat Biga'ya gelmeyi tavsiye ederiz.
Hiç öyle dokuda bir rahatsızlık yok.
Hayır.
Şimdi saçlar da tabii kendi saçlarınızla uyumlu hale geldiği için bütün bir görüntü.
Geldi. Hiç yıpranmadı.
Evet.
Kendi saçlarım hiç yıpranmadı.
Yani yıpranmadı demeyelim de telafi edebileceğimiz gibi.
Yıpranmadı. sekiz aydır seni ikna etmeye çalışıyorum. Sonunda ettim. Yıpranmadı. Saçlarım hiç yıpranmadı.
<laughs> Güle güle kullanın.
Lütfen, ona inanıyorum ben.
Aynen, önemli olan o.
Yıpranmadı.
Önemli olan o.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Keyifle kullanın.
Ben teşekkür ederim Sedat'cığım.
Tekrar görüşmek üzere. Süper.